Unutmayın, söylediğimi yapın.
Ee, biri bana sabun verebilir mi? Sabun getirmeyi unutmuşum da. Oh, di- dinle Dhaani. Bana sabun verir misin? Hmm. <clears throat> Duş almak için sabun ve şampuana ihtiyacım var. Yardım eder misin lütfen?
Tabii, beklersen hemen getiririm.
Teşekkür ederim.
İşte.
Bu ne ki?
Bu duş almak için kara toprak. Ve bu da saçını yıkamak için sarı toprak.
Ne? Bununla mı duş alıyorsunuz siz? Ya sorun değil. Ha. Sonra duş alırım ben de. Ben çarşıya gidip sabun ve şampuan alayım. Teşekkür ederim. Aa, dinleyin. Geri geldiğim zaman lütfen kapıyı açmayı unutmayın. Yoksa yine duvardan tırmanmam gerekir. Tamam.
Lakshmi, neden kuralları yıktın? Neden yardım ettin ona? Sana göre biz oyun mu?
Teyze, annem hep misafirlerimize saygılı olmam gerektiğini öğretti bana. Bir misafir onurlandırılmalı.
Kes sesini. Bir misafir onurlandırılmalıymış. O bizim misafirimiz değil. O sığınma evinde zorla kalıyor.
Kuralları bir daha yıkar. Ya da ona yardım edersen senin canını okurum Lakshmi.
Ama teyze, nasıl oldu da telefon çalmaya başladı? Telefon kesik değil miydi?
Evet.
Alo, ben Amitabh Bachchan.
Ne? E, anlayamadım efendim.
Şaşırdın mı? bin sekiz yüz elli rupilik telefon faturanızı ödedim. Teşekkür mü edeceksin yoksa telefonda kızıp bağıracak mısın?
Senden faturayı ödemeni kim istedi ha? Yardımına ihtiyacımız yok. Anladın mı?
Benimle kavga etmek istiyorsan ben eve dönene kadar beklemen gerek. Yüz yüze kavga ederiz, daha eğlenceli olur. Söyle, çarşıdan bir şey istiyor musunuz?
Evet. Senden bir daha dönmemeni istiyorum.
Çarşıda öyle bir şey yok ki, baktım ama. Size de şampuan alayım mı? <laughs>
Bu sığınma evine gelen çocuk değil mi?
Ne var dostum? Amitabh Bachchan'ı gerçek hayatta gördün mü? Ne duruyorsunuz, kaçın! Banaras'ın baş belaları.
İşte size bir aşk üçgeni. Evet Bay Viplav.
Tripurari. Lala gibi sıradan bir adamı bulamadın mı hala? Hadi bana bir iyilik yap. Dhaani ile fotoğrafıma kimin tıkladığını ve kopyalarını Banaras'a kimin dağıttığını bul. O adamın hesabını görmek istiyorum.
Bay Viplav, merak etmeyin, ben buradayım. Onu size getireceğim, nerede olursa olsun. Siz merak etmeyin.
Tamam.
Peki Bay Viplav. Ne ilginç değil mi? Bütün aile bir kişinin peşinde. Pulchand. Hedefime ulaşmama yardım edebilecek tek kişi sensin. Tripati ailesini tamamen mahvedeceğim.
Bu o olmalı. Kapıyı açmayın.
Ne faydası olacak Dhaani? Yine duvardan atlar.
Lütfen kapıyı açın.
Bu avukatın sesi değil. Kapıyı aç.
Evet söyle.
Açık gözlü olduğunuzu biliyorum. Benim olduğumu tahmin ederdiniz. Bu yüzden ondan yardım istedim. Nasıl fikir ama? Hadi kardeşim, hadi içeri gir. Şuraya koy.
Teşekkür ederim, eksik olma. Sağ olasın. Ah, gidebilirsin. Çok teşekkür ederim. Duvarın üzerinden bir sürü şeyle atlamak zorunda kalacağımı düşündüm de. Onu da yanımda getirdim.
Ama burada bir yıllık yiyecek var.
Ne?
Bu kadar yiyecekle ne yapacağız?
Evet oğlum, bunlar çok fazla bozulur.
İlk kez yiyecek alışverişi yapmaya gittim. Ne kadar alınacağını bilmiyordum ki. Ama ne gerektiğini biliyordum tabii. Bu yüzden her şeyi aldım. Ama ben nasıl yemek yapıldığını bilmiyorum. Baş belası olmayacağım bak lütfen. Ben de bazı küçük işleri yapabilirim.
Ne düşünüyorsun ha? Bunlarla bizi mutlu edeceğini mi? Bunlara dokunmayız bile. Bizim için bunlar çöple eşdeğer. Al bunları dışarı at yoksa ben atarım.
Lütfen anlamasını sağlayın. Yemeğe hakaret etmek bizim değerlerimizle bağdaşmaz ki. Her gün ne kadar insan aç kalıyor biliyor musun sen? Yemeğe utanmadan çöp diyorsun. Tövbe tövbe tövbe. Ben gidip duş alacağım.
Bu nasıl bir adam böyle? Teyze, onun yiyeceklerine dokunmayacağız. Yoksa yenilgiyi kabul ettiğimizi düşünür.
Herkes Dani'nin ne dediğini duydu mu?
Aa! Ay! Aa!
Lakshmi!
Teyze sırtıma bak. Sırtımda bir kertenkele var. Sırtım, sırtımda kertenkele var. Teyze beni ısırdı ısırdı.
Saçmalamayı kes. Buraya havluya sarılı geliyorsun. Senin hiç utanman yok mu?
Tanrım, ne kadar açık tenli.
Umarım etrafta hep böyle dolanır. Onu böyle görmek bir armağan. Aynı Salman Han gibi.
E, orada bir kertenkele.
O benim sarim. Bu ne cüret, sarimi çıkar.
Hey, a, ama...
Kes sesini dedim.
Ama...
En azından kendini sarı ile kapattı. Rahat bırak onu. Sarını sonra alırsın.
Ama anne...
Hadi ama bırak.
Böyle geldiğim için çok özür dilerim. Odamda kocaman bir kertenkele vardı. Sırtıma düştü de.
Senin Salman Han korkağın teki çıktı. Bir kertenkeleden korkuyor.
Hmm.
Evet, kertenkelelerden korkuyorum. Kertenkeleden, hamam böceğinden, pireden korkuyorum. Çok pis bir yerde yaşıyorsunuz ama. Böcek ilacınız falan yok mu sizin? Sorun değil. Ben bugün ilaç yaptırtırım, tamam?
Haşereleri ilaç mı? O da ne?
Bilmiyor musun? Haşere ilaçlamayı sana birazcık anlatabilirim. Haşere ilaçlamak iyi bir şey. Yani ilacı verince hamam böcekleri, parazitler ve bütün böcekler ölür gider. İlaç çok kokar.
Böcekler seni rahatsız ediyorsa neden burada yaşıyorsun? Git buradan.
Tamam. Gideceğim. Ama hepinizin benimle gelmesi gerek.
Bize evi bırakmamızı mı söylüyorsun?
Evet.
Gördün mü teyze? Bizi sığınma evinden atmaya niyetli olduğunu söylemişti. İşte doğruyu kendi söyledi.
Baksana sen. Aklını mı kaçırdın? Hepimiz birlikte buradan çıkalım demek istedim. Haşere ilacı tahammül bile edemeyeceğiniz bir koku salar.
Peki geceyi nerede geçireceğiz? Sokakta mı?
Teyze, bir otelde kalırız.
Otellerden sadece yemek alabiliriz. Bizi aptal yerine koyma.
Aptal değil misin sen? Yoksa olmaya mı çalışıyorsun? İki çeşit otel vardır. Biri sadece yemek servisi yapar. Diğeri de sığınma evine benzer. Hem yemek hem de oda temin ederler. Anladın mı Dhaani?
Biz seninle gidemeyiz oğlum. İnsanlar dedikodu yapar.
Evet teyze, hiçbir yere gitmiyoruz. Burada kalıyoruz. Bırakın böceklerle yaşayalım, bir yere gitmiyoruz.
Dhaani çok haklı. Hem oğlum, bizim otelde falan kalmaya gücümüz yetmez ki. Ne yaparız sonra?
Pekala, bana bin rupi verin, ben gideyim. Böcekli yatakta yatamam ben.
Bin rupi mi? Bu böyle olmaz ama.
Bitirdiniz mi? Çantalarınızı alın, giysilerinizi koyun. Bu gece bir otelde kalacağız. Şu haşere ilacı yapan adamla bir konuşayım. İşi bu gece hallederler.
Sen böyle mi gideceksin?
Hayır hayır, sarıyı çıkartıp öyle gideceğim. Tabii ki üstümü giyeceğim. Beni deli mi sanıyorsun? Şu ilaçlamacıyı bir arayayım ben.
Oğlum beni kucaklamayacak kadar bana kızgın olamazsın sen. Hadi gel. Buraya torunum iyi mi diye görmeye geldim ben.
Ben çok iyiyim. Endişe etmene gerek yok.
Oğlum neden burada kaldığını ben çok iyi anlıyorum. Ancak insanlar bunu öğrenirse itibarımıza ne olacak?
Büyük baba insanların ne dediği umurumda değil benim. Sen insanların dedikodu yapacağını söyledin. Bırak yapsınlar. Ben sadece kalbimi dinlerim. Kalbim dulların karşılaştığı her türlü sıkıntı ve endişenin benim yüzümden olduğunu söylüyor. O yüzden buradayım. Burada kalıp dertlerini paylaşmam ve acılarını anlamam gerekiyor. Ancak o zaman onların sorunlarına bir son verebilirim.
Viplav'ın, Dhaani'nin gözyaşlarından şimdiden etkilenmeye başladığını hissediyorum.
Oğlum, düşüncelerin çok iyi niyetli. Ama söyle bana, sen onlara nasıl yardım edeceksin?
Nasıl mı? Bunu nasıl yapacağıma henüz karar veremedim. Sadece onların sade dünyalarına biraz hayat ve neşe getirmek istiyorum, o kadar. Bana yardım eder misin?
Oğlum, sana yardım etmek bana gerçekten mutluluk verecektir.
İşte bu. Her şeylerinin olduğunu düşün. Son derece zor bir durumda yaşıyorlar. Bir tabak yemekten bile mahrumlar hem. Havalandırmayı bırak, sığınma evinde fanları bile yok. Onların gerçekten çok sorunu...
Onlara yardım etmek konusunda hiç cimrilik etme. Harcamalar ne kadar artarsa artsın, endişelenme sen. Ancak oğlum, hadi eve gidelim. Sen yokken ben çok kötü oluyorum, lütfen, çok üzgünüm.
Biliyorum büyük baba. Evdeki herkes çok üzgün olmalı. Geleceğim, evet. Geri geleceğime söz veriyorum, inan bana. Ama bu dullara karşı görevlerimi yerine getirmedikçe burada kalmaya devam edeceğim büyük baba. Benim yüzümden hakaretlere katlanmak zorunda kaldığını düşünüyorum. Önceki gün annem onu çok fena aşağıladı. Ondan özür dilemek zorundayım işte. Yapılan hataları bir şekilde telafi etmek zorundayım. Bu da benim görevim olacak. Bu evle ilgili davayı kazanana dek hiçbir şey çözülmeyecek büyük baba. Bu davayı kazanır kazanmaz eve döneceğim ben. Bunun için senin dualarına ihtiyacım var.
Ha, Viplav, hayır. Sen nasıl dersin?
Büyük baba, torununa biraz olsun inancın olsun. Yapacak işlerim var, gitmek zorundayım. Ben de sizleri bekliyordum. Neredeydiniz? Hadi çabuk olun.
Oğlum, kendine iyi bak.
Hadi.
Yemeğini vaktinde ye.
Efendim, neden Bay Viplav'ın sığınma evinde kalmasına izin verdiniz?
İzin vermeliydim. Bundan başka bir seçeneğim yoktu çünkü. Yoksa evladımı kaybederdim.
E, merak etmeyin efendim. Bana inanın, onu geri getireceğim.
Viplav'ı bize evine getirdiğin gün, işte o gün sana güvenip güvenemeyeceğime o zaman karar vereceğim. Beni anladın mı?
Ya bu kimyasaldan hepimiz ölürsek? O zaman Lala sığınma evini hiç ter dökmeden elimizden alır.
Kes sesini.
Ah tanrım. Çok doğru söylüyorsun.
Bize ya da buraya bir şey olursa o zaman seni asla affetmem. Yine mi benim sarimi giydin?
Bunun mecburi kıyafet olduğunu sandım. Herkes giydiğinden ben de giydim işte, o kadar. Baksana, bu geçmişteki hatalarım için beni affettiğin anlamına mı geliyor? Alo, beni dinlesene. Bu kötü koku ortadan kaybolacak gibi değil. Gittikçe kötüleşecek. Buna katlanamayacaksınız. Bu ilaç yüzünden böcekler dışarı çıkacak ve hayatınızı katlanılmaz yapacak. Burnunuza, kulaklarınıza ve ağzınıza girecekler. Hastalanacaksınız. Bu yüzden otele gelmenizi istiyorum.
Gidelim.
Ben her şeye katlanırım. Ama otele falan gitmem.
Size bir şekilde yardımcı olabilir miyim? Bakın Bay Viplav'ın size yardım ettiğini biliyorum, tamam mı?
Burada ne yapıyorsun?
Size iyi haberler getirdim efendim. Bay Daşrat yardıma ihtiyacınız olursa hemen ona haber vermemi ve halledeceğini söylememi istedi.
Teşekkür ederim büyük baba. Şu an bu problemi çözdüm. Ama bu kadınlar benimle otele gelmeyi reddediyor. Bu konuda ne yaparım?
Merak etmeyin, ben bir yolunu bulurum.
Bir dene bakalım.
Bay Viplav size yardım etmek için çok çalışıyor. Bu yüzden onunla işbirliği yapmalısınız. Buranın arkasındaki mabedin yanında bir emanetçi yok mu? Onun oteli var. Siz orada kalın, sadece bir geceliğine. Hem zaten burası o kadar kötü kokuyor ki burada daha uzun süre kalmaya devam edemezsiniz.
Peki öyle olsun. Mabedin arkasındaki o otelde kalırız.
Teşekkürler.
Gidelim mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.